Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok lezzetli Fransız baget ekmeği tarifi vereceğim. Ama bunun hamurunu geceden yoğuracağız ve sabah kalkıp ekmeğimizi yapacağız. Şu ekmeğin güzelliğini baştan size göstermek istedim. Ne kadar güzel göz göz, pamuk gibi ekmeklerim olduğunu görüyorsunuz. Tamamen içini de açıp gösteriyorum. Mutlaka deneyin ve lezzetine bakın. Ve sözü fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Tarifim için gerekli olan malzemeler 600 gram un, yani 5 su bardağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim ve 380 milim de su kullanıyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ortasına bir havuz açacağım ve ölçülerimi de yine birebir size gösteriyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kuru maya, yine 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzumu kenarlara serpeceğim. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. İsteyenler normal sıvı yağ ekleyebilir. Ben yağ eklemeyeceğim diyenler yağ eklemeyebilirler. Ama ben biraz yağlı daha çok seviyorum. İlk olarak suyumdan çok az ekledim ve ortada mayanın erimesini sağlıyorum. Maya eridikten sonra suyumun tamamını döküp ilk olarak kaşıkla karıştıracağım ve daha sonra da elimle yoğuracağım. Başta da söylediğim gibi hamurumu geceden yoğuruyorum. Bu şekilde daha pratik oluyor. Geceden yoğurun, sabah kalkın ekmeğinizi yapın. Geceden yoğurmak da zaten bir 5-6 dakikanızı alır diyebilirim. Yaklaşık 5 dakika yoğurduktan sonra hamurum tam da bu gördüğünüz kıvama geliyor. Daha yakından gösteriyorum. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olacak.
Kapağını kapatıp ben de yatmaya gideceğim. Ayrıca hamurumun mayalanıp taşıp kenarlardan kuruma yapmaması için üzerine bir ağırlık koyuyorum. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Ve sabah oldu, hamurum mayalandı. İşte gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. İyi ki de üzerine bir ağırlık koymuşum. Yoksa kapağı kaldırıp kenarlardan kuruma yapacaktı. Kapaktaki hamuru da aldıktan sonra hamurumu iyice toparlıyorum. Videomu buraya kadar izleyenlerden ufak da olsa bir yorum yazarlarsa çok sevinirim. Ve ayrıca eğer beni takip ediyorsanız yorumların benim için ne kadar kıymetli olduğunu da biliyorsunuzdur. Hepsine elimden geldiğince tek tek cevap yazmaya çalışıyorum. Hamurumun üzerini biraz unladım ve 4 parçaya bölerek ekmeklerimi hazırlayacağım. Tam 4 adet Fransız baget ekmeği çıktı. Bezenin üzerindeki şu baloncukları görüyorsanız hamurunuzun kalitesi mükemmel olmuş demektir. Ekmeğimi yapmaya başlıyorum. Lütfen burayı dikkatli izleyin. Kenarından bu şekilde 3 parça halinde kıvırdım ve elimle üzerine bastırarak açıyorum. Tezgahımı hafif unladım. Hazırlamış olduğum ekmeğimi kenara aldım. Tekrar göstereceğim. İlk olarak ortasından bastırıyorum ve kenarlardan yavaş yavaş inceltiyorum. Gayet basit. Tekrar gösteriyorum.
Ekmeklerim hazır. Şimdi hazırlamış olduğum Fransız baget ekmeklerimi yağlı kağıdın üzerine geçiriyorum. Ekmeklerimin üzerine su sürüyorum. Üzerine hafif un eliyorum. Ben görüntüsünü sevdiğim için çok hoşuma gidiyor. O yüzden un elemek istemeyenler elemeyebilirler. Unumu eledikten sonra jiletimle ekmeğimin üzerine kesikler atıyorum. Kesikleri attıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüp 45 dakika mayalanmalarını bekledim. Ve mayalanan ekmeklerimi fırın tepsime geçireceğim. 220 derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık 15-16 dakika pişireceğim. Dediğim gibi 220 derece alt üst fanlı ayarda önceden ısıttığım fırında 15-16 dakika pişirdim. Ve biraz nemli pişmelerini istediğim için hafif fısfısla ilk koyduğumda içine su sıktım. Eğer fısfısınız yoksa içine bir su bardağı kadar alt kısmına su koyabilirsiniz ama suyu çok koymayın. Suyun kaynayıp bitmesi lazım. Eğer su bitmezse ekmeklerinizin altı ve kızarması tam iyi olmaz. Ne kadar güzel çıtır çıtır olduğunu görüyorsunuz. Ve dilimleyip sizlere ekmeğimin iç dokusunu da göstereceğim.
Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı atın. Özellikle videomu buraya kadar izleyenlerden desteklerini bekliyorum. Ufak da olsa bir yorumlarını da bekliyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerle yine güzel bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.